Hello. Bugünkü konumuz herkesin çok merak ettiği bir konu. YouTuber'lar ne kadar para kazanıyorlar? İşte bu yüzden bir araştırma yaptım. Sizce 1 milyon izlenmelik bir YouTube videosundan gelir ne kadardır? Evet, sizi duyuyorum. 2000 dolar, 3000 dolar, 10.000 dolar, 6000 dolar, 7000 dolar. Ama maalesef doğru cevabı veremediniz. Bir videodan aslında ne kadar kazanılıyor? Şimdi öncelikle şunu bir bilmeliyiz. Bir kanalda bir sürü video oluyor ve her birinin içeriği farklı. Her birinin içeriği farklı olduğu için gelen gelir de farklı oluyor. 1 milyon izlenme için 500 dolar ile 10.000 dolar arasında bir gelir kazanabiliyorsunuz. Ama herkes tabii ki de bu kadar yüksek rakamlar ya da bu kadar aşağı rakamlar kazanmıyor. Bunun bir ortalaması var. 1 milyon izlenme için ortalama kazanılan bir gelir var. Bu ortalama ise 2000 dolar. Evet, yanlış duymadınız. 2000 dolar. Peki demin ben ne dedim? Bir kanalda bir sürü video oluyor ve her birinin içeriği farklı oluyor. Şimdi buna örnek verecek olursak bir spor videosu, bir fitness olabilir, pilates olabilir, herhangi bir içerikli bir spor videosu. 1.3 milyon izlenmesi var ise bu spor videosunun 2035 dolar kazanabilirsiniz. Peki bir fotoğraf videosunda 2263 milyon izlenme varken neden sadece 743 dolar kazanabiliyorsunuz? Evet. Daha fazla izlenme ama daha az gelir. Ben de şoktadayım. Sebebi videonun kısa olması ve de nereden izlendiğinin önemi. Bu şu demek oluyor. Videonun izlenme zamanı, videonun süresi ve videonun izlenildiği yer çok önemli. Bu üçü. Peki bir videoyu 370 bin kişi izlemiş ama o videodan gelir 3000 dolar. Bu nasıl mümkün olabilir? Demin milyonlardan bahsettik de bu kadar kazanamadık. 370 bin izlenmeyle nasıl bu kadar yüksek rakam kazanılabilir? Çünkü o videonun CPM'i 17 dolar. CPM nedir? CPM videonuzun izlenmesi için verdiğiniz reklam fiyatıdır. Bir videoya ne kadar çok CPM verirseniz o kadar fazla gelir alabiliyorsunuz. Önceki bahsettiğim örnek videolardaki CPM ise sadece 1 dolardı. Yani bu şu demek oluyor. Videonuzun kalitesi ne kadar çok artarsa parası da o kadar çok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri haftada 4 gün olmak üzere video yüklüyorum. Hoşça kalın.